Bakın, burada büyük bir deve var. Adı Sahra devesi. Develer, genellikle sıcak ve kumlu çöllerde yaşayan devasa hayvanlardır. Uzun bacakları ve kambur sırtı vardır. Develer genellikle ot ve kaktüs gibi sert bitkilerle beslenirler. Ayrıca çok dayanıklıdırlar ve uzun süre su içmeden hayatta kalabilirler. Sahra devesi, çöllerin kralı olarak bilinir. Onlarla vakit geçirmek, macera ve keşif hissi verir. Bakın, orada bir deniz anası var. Deniz anası, okyanusların derinliklerinde yaşayan renkli ve ilginç bir deniz canlısıdır. Genellikle suda yüzen bir şemsiye gibi görünürler ve uzun ince kolları vardır. Deniz anası, plankton ve küçük deniz hayvanlarını yakalamak için kollarını kullanır. Ayrıca suyun içinde besin maddelerini emerler. Deniz anası, okyanusların güzelliklerinden biridir. Onlarla vakit geçirmek, doğanın sırlarını keşfetmek gibidir. İşte orada bir domuz. Domuzlar, genellikle çiftliklerde ve ormanlarda bulunan toprakta yaşayan hayvanlardır. Büyük burunları ve yuvarlak vücut yapıları vardır. Domuzlar, otçul hayvanlardır ve genellikle kök, bitki ve böceklerle beslenirler. Ayrıca çok zeki hayvanlardır ve hafızaları iyidir. Domuzlar, çiftlik hayvanları arasında sevimlilikleri ve neşeli tavırlarıyla bilinirler. Onlarla vakit geçirmek, eğlenceli ve dostça bir deneyimdir.